Bıraksana ya. Tamam ya. Nerede kalmış?
Abi şimdi bak kimse çıkarma.
Bir şey bir şey devam devam devam.
Başka şarkı saldır abi.
Oğlum çakmak yok.
Yak yak şu altı yak. Aygaz yak. Aygaz yakar mısın?
Abi sakin. Sakin.
Aygaz yak.
Sakin.
Bir çakmak alabilir miyim? Çakmak mı?
Sinirlendin mi?
Hayır hayır iyiyim. Hiç.
Falan yok. Çıksın çıksın yumurta.
Yumurta çıksın.
Dur bir dakika, bir tane daha kırayım da öyle yıkayayım.
Bir saniye. O zaman ben sabun dökeyim mi?
Dök abi.
Bir diş sarımsak da.
Bir havlu alabilir miyiz? Bir havlu alabilir miyiz?
Aygaz yak.
Senin gözüne.
Aygaz yak. Aygaz yak. Aygaz
Bagajda mı?
Sabunu getiriyorum o zaman.
Getir getir.
O zaman sabunlayalım abi. Şöyle güzelce bir sabunlayalım. Şöyle bir sabunlayalım.
Esnaf nur geldi yüzüne be esnaf.
Gözlerimi açamıyorum. Hadi havlu verin.
Dur bakayım.
Tamam.
Ben şöyle bir sıyırtırayım gözünü. Bunu da sıyırtırayım buradan.
Tamam bir saniye. Havlu bir gelsin. Hayırlı olsun.
Dur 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 esnaf.
Lan menemen yapamadım lan.
Sen menemen nasıl beceremezsin ya?
Vallahi ya.
Ha? Terbiyesiz.
Dur bir dakika dur. Sen de az önce saçlarında jöle var dedin değil mi?
Ha
Bakayım. Esnaf ses ver, ne oldu?
La bunlar var ya açamıyorum, gözlerim yanıyor. Bak.
Hocam elini korkak alıştırıyorsun ha.
Dünyanın en kötü günü.
Bir saniye arkadaşlar.
Suyu ver. Suyu ver.
Oğlum tamam ya, yumurta yapmayın o kadar.
Dur dur dur.
Tamam tamam tamam.
Tamam kırma kırma.
Dur esnaf. Dur.
Ayıp ediyoruz oğlum, kırmayın ya.
Oğlum o kadar yumurta yeter ya, bırak. Bekliyorum.
Kadir yapma tamam kırma ya.
Oğlum aynı yere bırak, aynı yere bırak.
Şey gibi açtı ha. Güneşe döndü.
Aldı mı? Lan bana bak Kadir, yumurta kaldı.
Nerede?
Var.
Ha.